9. bölüm, 9. bölüm. İran Türk Turan'dır. İran Türk Turan'dır. Kardeşlerim, kardeşlerim, hayırlı günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu, imtiyazlı insanlar, yüreğimdesiniz kardeşlerim. Kardeşlerim, yüreğimdesiniz. Bu muhteşem saklanan Türk Turan tarihimizdir arkadaşlar. Konuşulması istenmeyen tarihimizdir. Ama der ki bulduk çıkarttık yani. Bulduk çıkarttık, ne mutlu bize, ne mutlu bize. İran Türk Turan'dır. Nokta. Bu da şerefli bir biçimde ikinci yazıtlarda yerini almıştır. Çünkü burada konuşulan dil aynı zamanda Med'in krallarının konuştuğu dildir. Perslerin hakimiyetinde olduğu yerlere Aryan kollarını götürmüştür. Ve Medeli isim olan Ari Ennes ve bütün Medeli isimleri Darius zamanında ve sonrasında figür, tasvir olarak taşınarak, saklanarak, gizlenerek var ya Darius seni var Darius. Gizlenerek söz götürmez olarak Aryanların özünün, kökünün, orijininin Turanlar olduğunu bildiririz. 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 Asıl ama bu ileri sürülen Aryanlardan yana, lehine kullana gelen bu Turanlara ait isimlerin tuhaf bir şekilde değiştirerek bu Turan isimlerini örnekleyip Bizitum'daki Pers metinlerinden almışlardır. Bizitum'daki Pers metinlerinden almışlardır. Çok önemlidir arkadaşlar. Şu muhteşem bir öneme sahiptir bu. Bütün dünya duysun lan. Bütün dünya duysun. Söz götürmez olarak Aryanların özünün, kökünün, orijininin Turanlar olduğunu bildiririz. Biz bilim adamları bildiririz.
Bu ileri sürülen Aryanlardan yana, lehine kullanıla gelen bu Turanlara ait isimlerin tuhaf bir şekilde değiştirerek bu Turan isimlerini örnekleyip Bizutun'daki Pers metinlerinden almışlardır. Pers metinlerini almışlardır. Duymayan duysun, duymayan duysun. İmma, ımma, nesu, ımma, nesu kelimesi Şuşalı bir kralın adıdır. Imma Nesu kelimesi Şuşalı bir kralın adıdır. Bu Persliler tarafından Imanis olarak kopya edilmiştir. Imanis olarak kopya edilmiştir. Bu Turan ismi Persçe'de şekil almıştır. Bu Turan ismi Persçe'de şekil almıştır. Eski zamandaki Yunan filozoflar Mede ile Pers'i karıştırmışlardır. Mede ile Pers'i karıştırmışlardır. Yunan filozoflar Mede'yi bütün Aryanların halkı olarak lanse etmişlerdir. Lanse etmişlerdir. Mede ülkesi Turanların kelimesi olup aynı zamanda tekrar okuyoruz arkadaşlar, çok önemli. Imma Nesu. Imma Nesu kelimesi Şuşalı bir kralın adıdır. Bunu Persliler tarafından Imanis olarak kopya edilmiştir. Bu Turan ismi Persçe'de şekil almıştır. Eski zamandaki Yunan filozoflar Mede ile Pers'i karıştırmışlardır. Yunan filozoflar Mede'yi bütün Aryanların halkı olarak lanse etmişlerdir. Mede ülkesi Turanların kelimesi olup aynı zamanda bir coğrafya bölgesi olmuştur. Bir coğrafya bölgesi olmuştur. Mede'nin kralları besbelli kuşkusuz Turanlardır. Mede'nin kralları besbelli kuşkusuz Turanlardır. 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 Bu yazıtlar ikinci sistemde yerini almıştır. Bu yazıtlarda ikinci sistemde yerini almıştır. Bizim daha önce gözlemlediğimiz Mede'deki Turanların harfleri, nitelikleri, görüşlerini, anat, eklem oynaklığını, çokluğunu yeteri derecede açıkla Masını yaptık. Yeterince derecede açıklamasını yaptık. Vokal olarak harf, nitelik, görüş olarak dil bilgisinde sessiz harf, ünsüz olarak buraya bir kısa okuyacağız. Çok, çok önemli burası. Bir coğrafya bölgesi olmuştur. Medenin kralları besbelli. Kuşkusuz Turanlardır, Turanlardır, Turanlardır. Bu yazıtları ikinci sistemde de yerini almıştır. Bizim daha önce gözlemlediğimiz Mede'deki Turanların harfleri, nitelikleri, görüşlerini anat, eklem oynaklığını, çokluğunu yeteri derecede açıklamasını yaptık. Vokal olarak harf, nitelik, görüş olarak dil bilgisinde sessiz harf, ünsüz olarak bulduk. Ünsüz olarak bulduk. Nasıl ama arkadaşlar? Dedik ya, teker teker çıkacak hepsi. Teker teker. Kim kimmiş? Teker teker. İşte muhteşem bilim adamlarının yapmış olduğu araştırmalar. Küniform, tablet, sütunlar hepsi arkadaşlar. Metinlerin hepsi çözülmüştür bunlar hepsi. Dedik ki hepsi teker teker çözülmüştür. Hepsi bize bunlardan bulduk, çevirdik Türkçe'ye ve sizlere anlatıyoruz. Ne mutlu bize, ne mutlu bize. İşte Türk Turan tarihi böyledir arkadaşlar. Dünyanın tapusudur. Dünyanın tapusudur ya. Mutluyuz, mutluyuz arkadaşlar. Yayınlarımızı paylaşıyoruz. Paylaşıyoruz. Çok önemli. Çok önemli. Dünyada ilktir bu arkadaşlar. İlk defa böyle derinlemesine bulunup araştırılan bir kitaptır bu. Dedik ya, bilinmesi istenmeyen, öğrenilmesi istenmeyen Türk Turan tarihidir bu işte. İran kimmiş lan? İran kim? İran. Türk Turan'dır. Hoşça kalın, hoşça kalın. Gelecek bölümde görüşürüz. Hoşça kalın. Saygılarımla.